<clears throat> Nereden başlasam, nasıl anlatsam bilemiyorum. Neden bu yağmurlu Melbourne gününde buradayım, bu havada video çekiyorum? Köpeklerim içeride rahat vermedi, o yüzden bir de size göstermek istediğim yeni bir şey var. İlk Türkçe kutu açılışı falan demeyeceğim kesinlikle. iPhone'da Beyciğim çok daha güzelini yaptı. Benimkisi yanında bir hiç kalacak, farkındayım. Ama size sadece bir kutu açılışı yapmak istedim ilk önce. Sonrasında da ilk izlenimlerimi paylaşmak istiyorum. Ama daha da önemlisi, bu telefonu kullanarak bir vlog çekeceğim, fotoğraflar çekeceğim. Onları da ilerleyen günlerde sizinle paylaşacağım. Ve evet, en çok beklediğimiz şeylerden biri iPhone 12. Neyse, ilk önce bir kutu açılışını izleyelim, sonra tekrar konuşacağız. Ben size dedim, çok fancy bir açılış yapamıyorum ben. Öyle istiyorsanız iPhone'da Beyciğimi izleyeceksiniz. Kendisi müthiş bir açılış yapmış. Kulaklık çıkmıyor, şarj adaptörü çıkmıyor, sadece lightning cable çıkıyor. Bir sürü şey söylendi. Yok araba alıyorsun da tekerleğini vermiyorlarmış düşünsene diye. Ne yapmak istediklerini anlıyorum. Onaylıyor muyum? Kendimce onaylamıyorum ama dünya için iyi bir şey yapmaya çalıştıklarını <laughs> düşünmek istediğim için tamam diyorum. Ne yapmak istiyorlar biliyorum. Aldığım modeli söylüyorum. 12 Pro aldım. 250 GB olanından aldım. Ocean Blue. Seramik kaplama olduğunu söylüyorlar ya camın. Göreceğiz bakalım ne kadar dayanacak. Kap aldım. Kapın gelmesini bekliyorum koruma kabının. Yani bunu koruma kapsız tabii ki kullanmayacağım. Elimde bir tane iPhone 5'in kabı kalmıştı. Onunla kıyaslamak için yan yana koydum. Yani kapta müthiş bir küçülme var. Daha ince, daha nazik Aslında. İçinden de tabii bazı şeylerin eksiltilmiş olması, bunu tamamen çevresel nedenlere bağlıyorlar. Onaylayabiliriz, onaylamayabiliriz, nefret edebiliriz, sevebiliriz. Benim evimde zaten var ki ben zaten MagSafe almayı düşünüyorum. Kablosuz artık şarj edebilmek için, yani daha doğrusu mıknatısla yapışıyor, daha iyi olduğunu söylüyorlar. Ona geçmeyi planlıyorum. iPhone'un o eski ağırlığı kalmamış kabında. Telefon çok şık gerçekten. Arkası ve rengi çok güzel gözüküyor. Kameraları ile ilgili ayrıntıları, teknik ayrıntıları vermeyeceğim. Ben eminim şunu izleyen kişiler benden çok daha iyi biliyorlardır. Bir vlog çekeceğim bununla çünkü artık biraz daha iyi telefona ihtiyaç duyuyorum. Bir şey görüyorum daha iyi çekmek için. Özellikle gece modu beni bunda çok heyecanlandırıyor. Bir de iPhone mini'den iPhone Pro Max'e kadar birçok özelliğinin aynı tutmuş olmaları çok hoşuma gitti. Tekrar diyorum, bu ilk izlenim, daha ayrıntılı tabii ki açıklayacağım. Kameranın ayrıntılarına girmeyeceğim çünkü siz çok daha iyi biliyorsunuz. Dokusu, görünüşü harika. Yani çok elit olmuş. Mavisi gerçekten çok güzel. Allah'ım, bir an önce aslında açmak istiyorum ve böyle kullanmak istiyorum ama <gasps> Apple. Hello canım. Sana da hello tatlım. Woo! Hola. Çok tatlı. Yani bir bakıyorsunuz böyle bir içiniz hoş oluyor. Çentiğe ben artık takılmıyorum. 8 kullanıyordum bundan önce. Tamam, neden 12'yi aldım? Madem çalışan bir telefonum var, 12. Biraz önce dediğim gibi biraz daha iyi fotoğraflar ve videolar çekmek istiyorum. Bu yıl pandemi yüzünden madem bir yere gidemiyoruz, madem kendime çok pahalı elektronik aletler alamıyorum, biriktirdiğim uçak bileti parasını bu yıl kendime bir güzellik yaparak iPhone'a vermek istiyorum dedim. Şurada çok büyük bir fark var yalnız. Bizdeki fiyatlarla Türkiye'deki vergi fiyatları yüzünden arada müthiş bir fark var. Yani burada bir telefon 23 bin dolar olsaydı alır mıydım? Hayır, almazdım. Telefona ben 1800 dolar kadar verdim. Daha ucuza da gelebilirdi. Dediğim gibi biraz daha yüksek gigabyte olsun, işte daha hafızam daha yüksek olsun. Ekranım hazır almışken daha geniş olsun dedim. Pro Max da alabilirdim ama dedim ki Pro yeter şimdilik bana. 8 Plus kullanıyordum. Teklemeden çalışıyor, hala çalışıyor. Sadece dediğim gibi işte pandemiydi, evde kalmaydı, bir yere gidemiyorum, çıkamıyorum. Biriktirdiğim uçak bileti fiyatına da iPhone almak istedim. Yani biz burada kol böbrek bırakmadan alabildiğimiz için aldık. Bunun bir açıklamasını yapayım çünkü biliyorum işte onların parası var, o alıyor bilmem ne falan, bazen böyle cırlanabiliyor. Onun bir baştan açıklamasını yapayım. İkincisi, param vardı, aldım, alacak gücüm vardı. Bu benim belimi bükmedi. Kiramdan bir şey kaybetmedim ya da günlerce aç kalmak zorunda değilim ya da takside girmek zorunda değilim. Avustralya'da da telefon planları var. Türkiye'de de olduğu gibi. Burada yıllardır yapılan bir şey. Ben bütün 8, bütün değil aslında, iPhone 8'e kadar bütün telefonlarımı planla aldım. Ama o zaman şöyle bir şey oluyor. Plana bağlı kalmanız gerekiyor. Normal telefondan biraz daha fazla para veriyorsunuz ve kısıtlı imkanlarınız oluyor. Yani Ne kadar yükseltmek isterseniz planınızı, işte internetim şu kadar olsun, bilmem neyim bu kadar olsun derseniz aylık olarak yapmanız gereken ödemeler 110, 120 dolara kadar çıkıyor. Ben ne yapıyorum? Genelde telefonu direkt satın alıyorum. Bu Apple olabilir ya da buradaki herhangi bir teknoloji marketlerinden olabilir. Daha ucuz ama interneti daha yüksek olan planlar alıyorum. Aylık işte 30 dolar, 40 dolar plan ödüyorum. İlla 2 yıl, 3 yıl o plana da sadık kalmak zorunda değilim. Daha iyi bir plan çıkarırlarsa kendi planımı iptal ettirip onların planını da geçebiliyorum. Böyle bir rahatlığı var. Yani tek seferde ödeyip alabilme rahatlığı aslında çok iyi. Amerika'da tabii ki daha ucuz. Bizdeki kur nedeniyle Türkiye'de de olduğu gibi fiyatlar burada birazcık daha tuzlu. iPhone alabilmek için burada bir kişinin ne kadar çalışması gerekli? Eminim bu soru da sorulacaktı. Diyelim asgari ücret alıyorsunuz, 19 dolar 80 sent kadardı sanırım saatliği, vergiden önce olduğunu söyleyelim bunu da. Verginiz kesildikten sonra eğer 19 dolar kazanıyorsanız, ki bu durumda daha fazla kazanmanız gerekiyor demektir. Artık matematiğini siz yapın. 1800 dolara da alabilirsiniz, 1000 dolara da alabilirsiniz bu telefonu. Hangisini isterseniz gibi. Ama burada benim gözlemlediğim, Türkiye'den gelen birçok öğrenci birden fazla işte çalışarak, bunların bir kısmı vergili oluyor, bir kısmı vergisiz ne yazık ki, ki bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ama o şekilde çalışarak daha hızlı para kazandıkları için gayet kolay iPhone'lar alınabiliyor. Alınamayacak durumda değil. Ben kendime bir güzellik yaptım. Normalde iPhone'larım ölene kadar diyorum ya kullanır, daha sonrakini alırdım. Yani ben iPhone 8 çıktığında da iPhone 11 falan çoktan çıkmıştı sanırım. Ya da eli kulağındaydı, çıkmıştı. Şimdilik bu videoyu burada bitiriyorum. Müthiş güzel yalnız. Çok cinnak, çok cici bir şey. Rengi harika. Bununla vloglar çekeceğim. Daha ayrıntılı incelemesine gireceğim. İsterseniz kamera özelliklerine kadar yazacağım. Gece çekimi yapacağım. Gündüz çekimi yapacağım. Suya atıp suda çekim yapacağım ulan. <laughs> Yok be, o kadar da değil. Yeni oyuncak diye de şimdi canını çıkarmayalım. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şimdi oyuncağımla oynama zamanı. Bu bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanala abone olur, yanındaki çanı tıklarsanız iPhone 12 Pro ile çektiğim vloglardan ilk siz haberdar olursunuz. iPhone ile ilgili görüşlerinizi, düşüncelerinizi lütfen aşağıya yorum kısmına yazın. Ben de bilmek istiyorum. Sizin duygularınız, düşünceleriniz nedir? Böyle bir şımarıklık yaptım. Kendime güzellik yaptım. Sonuna kadar da kullanma niyetim var. Hadi öptüm.